Geceden beri alıkoymalar falan.
O kadar çok şey hatırlıyorum ki Okan komiser. Saysam emniyet teşkilatı seni kurşuna dizer.
Gecen nasıl geçti?
Ne olur. Ben bir şey bilmiyorum dedim. Ne olur.
Ama ben senin hakkında bir şeyler öğrendim. Allah bağışlasın, bir çocuğun var.
Yok yok yok. Yalvarıyorum. <laughs> Ne olur dokunmayın. Ben bir şey bilmiyorum. <laughs> Dokunmayın. Yalvarıyorum.
Bilen birini düşün.
Hastanede boksör bir çocuk var. Bitkisel hayatta. Mahallelisiymiş. Boksörün ablası da tanırmış. Öyle söylerdi. Belki oradan ulaşırsınız Azize'nin geçmişine.
Beklediğiniz kişi geldi efendim.
Gelelim sana komiser. Gel deyince gelmeyen komiser. Dik başlı komiser. Milyon dolarlık komiser. Senelerdir benden ikramiye gibi aldığın paraların hakkını veriyor musun Okan? Komiser Okan. Sana Balkan'ı indir dedik, sen gittin Kartal'ı vurdun.
Ortak çıkarlarımız için çalışıyorum ben. Alpanlara diz çöktürmek için.
Alpanları kim palazlandırdıysa o diz çöktürür. Sen kafanı yorma. Hatırlıyor musun? Bundan 20 yıl önce sana söylediğimi. Başkomiserini ölüme götürdüğün o gün. Hı? Sen o gün hayatının kararını verdin Okan. Sadece kendin için değil, komiser için de, karısı için de, evladı için de. Sen o gün hain olmaya karar verdin.
Mehmet komiserime bir şey olmayacak demiştin. En fazla eli boş dönersiniz demiştin.
Bin güvenmediğim adamla gideceğime bir güvendiğim adamla giderim Okan. Hadi yürü.
Yapma Okan. Yapma. Sen ruhunu şeytana sattın. Şeytan da seni benimle tanıştırdı. Bu hemşire hakkında ne biliyorsun?
Hiçbir şey. Hastanede gördüm sadece.
Sadece hastanede mi gördün? Hapishane önünde Kartal'ın canını kurtarırken görmedin mi? Bana bu kızın emniyetteki bütün bilgilerini bul. Bir de boksör varmış.
Ne boksörü?
Bitkisel hayatta bir oğlan. Onun ablası bunun kankasıymış. Bana adını soyadını bul, gerisini ben hallederim.
Hemşireyi ne yapacaksın?
Kölem edeceğim onu. Parasını verdiğimiz yetmiyormuş gibi bir de izahat veriyoruz. Paşama. Gel bakalım. Ben senden pek bir memnun kaldım Neşe kızım. Madem Alpanların bir hemşiresi var, bizim neden olmasın diye düşündüm. Bundan sonra olabilecekleri sana sırasıyla anlatıyorum şimdi. A. Ölürsün. B. Yaşarsın. Tek yapman gereken şey Azize hemşire hakkında duyduğun her yeni bilgiyi bana anlatmak. Bana çalışmak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.